Kalitelerinden vermek.
Suyun içerisine bir kısım organik maddelerle, hümik ve fulvik asit olmak üzere mikroelementlerle destekliyoruz.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Çınarlı Makine'nin sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda ziyaretçi olarak fuarımıza gelen Hilal Makine'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Balkal'ı gördük ve hemen aldık. Bir röportaj yapalım dedik. O da bizi kırmadı sağ olsun. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz size.
Ziyaretçi olarak geldiniz. Herhalde fuarı bir değerlendirirseniz nasıl buldunuz?
Evet. Tabii biz de bu işlerin içinde olduğumuz için İzmir Fuarı'na gidip görelim. Hem piyasayı analiz etme adına hem hareketlilik nasıl? Çünkü biliyorsunuz pandemiden 2 yıl süren bir pandemiden çıktıktan sonra piyasada bir hareketlenme oldu. Bunun yansımasını görmek istedik. Tabii fena değil. Baktık katılım güzel, bir hareketlenme var. İnsanlarda da bir heyecan olmuş. Yani 2 yılın ardından insanlar pozitif düşüncelere sahip olmaya başlamışlar. Tabii bu süreç birdenbire işler hızlanacak hemen patladı anlamında değil. Ama bir önceki senelere göre fuarları daha güzel gördük. Arkadaşlarla da falan görüşüyoruz. Onların da memnuniyeti iyi. Tabii her şeyden önemlisi bu Türkiye'nin dışında, yurt dışından İzmir Fuarı'na katılım güzel. Biz onu gördük. Bu da tabii Türk ekonomisine ve üretici arkadaşlarımıza büyük bir destek. Yani dünyada her ülke kendi içine kapanamıyor. Kendi ürettiğini bizim şu anda dinamik bir genç nüfusa sahip olmamızdan dolayı her yönüyle üretim fazlamız var. Bu makinede de var, tarımda da var, birçok şeylerde var. Tabii dünya artık bir köy oldu. Öyle söyleyebiliriz.
Aynen öyle.
Açılmak gerekir.
Teknoloji olduktan sonra dediğiniz bir köy gibi oldu.
Evet, aynen. Burada bizim ülkemizin Türk makinelerine ve diğer ürünlerine yurt dışından güzel talepleri de görünce işin açıkçası gurur duyduk. İnşallah daha iyi olur.
İnşallah. İbrahim Bey, yıllardan beri tanışırız. Ben sizi ilk tanıdığımda bir ceviz soymayla başladık ufak. Şu anda iş ilerletti, çocuklar da işe el attı. Artık siz bir yanındasınız ama daha çok çocuklar maşallah hem bahçelerde hem sahada koşturuyorlar. Ekipman da nerelere geldi Hilal Makine? Sizden dinleyelim.
Evet, Hilal Makine olarak biz tabii sektörün içindeyiz. Özellikle ceviz sektöründe ve ceviz makinelerinde tartışmasız ilk firmayız yani soymadan başlayarak. Tabii benim yaklaşık 35 yıllık bir sanayicilik geçmişim var. Kendi iş yerim var 35-36 yıldır. 13 yaşından beri de Yaklaşık 40 yıldır da, 43 yıldır da sanayinin içinde olan bir insan olarak cevizin içinden gelmemiz bizi ceviz makinelerine de Türkiye'deki ve hatta artık Türkiye'yi de bıraktık dünyadaki ihtiyaçlara göre hareket etmemizi gerektirdi. Baktık bunlara da çok fazla duyarsız kalamadık. Senin dediğin gibi ilk baştan ceviz soyma makinesi yapıyorduk. Bundan 10 sene, 15 sene önce, 20 sene önce. Evet çok güzeldi falan derken tabii bu ceviz bahçeleri ürüne yatmaya başladı. Ya silkeleme lazım, kurutma lazım, üfleme lazım, boylama lazım, paketleme lazım <laughs> derken <laughs> koptu gitti.
Evet.
Burada tabii bizim şansımız şu. Benim oğullarım, 3 tane oğlum var. Büyük olan amin inşallah.
Allah bağışlasın.
Makinenin, ceviz makinelerin başında. İkinci Serdar hem fidanla, hem fidan üretimi yapıp hem ceviz bahçelerimiz var. Yani 300 dekar civarında da asbelkader bir bahçelerimiz var. Onlarla da koşturuyor çocuklar. Ufak oğlum zaten hem fidanda hem makinede Hüseyin. Biraz şanslıyım. Yani yükü büyük ölçüde üzerimden aldılar.
Evet.
Biz de tabii burada daha böyle gözlemci sıfatıyla bulunmaya başladık. Bu sefer emek yükünü üzerimizden attığımızda daha güzel, daha yeniliklere düşünmeye zaman ayırdık. Dünyayı gezmeye zaman daha çok ayırıyoruz. <laughs> Fuarları gezmeye zaman ayırıyoruz. Bunun için makinede de Hilal Makine olarak Allah'a şükürler olsun güzel yerlere geldik. Sistemler kuruyoruz. Büyük bahçelere mesela 10 dekara da yetecek bizde makineler var. Bir tonluk kurutma makinesi var. 1700 kilo var, 2500 kilo var, 5 tonluk var, 15 tonluk var. Yani 10 dönümle 1000 dönüm arasında herkese, her üretim için biz makine kurabiliyoruz. Bizi şartlar da buraya getirdi. İşin açıkçası çok yıllardır ben çocukluk yaşından beri, 13 yaşından beri makine işindeyim sanayide. Seviyoruz da. Her şeyden önce cevizi çok seviyoruz. Cevizli fidanı, bahçeleri, makinesini, pazarlamasını, birçok tabii kendi içinde dalları var. Sevdiğimiz için bize çok fazla zor gelmiyor. Kişiye demişler 365 gün tatil olan bir iş ister misin? O da demiş ki nerede öyle bir şey varsa hemen girerim. Var mı? Var. Ne? Eğer işini seviyorsan 365 gün tatildesin. Biz kendimizi hep 365 gün tatilde hissediyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü cevizi seviyoruz. Cevizin içindeyiz. Bu bize bir yaşama sevinci veriyor. Pozitif enerji veriyor. Biz de bildiklerimizi Çiftçilerimizle ülkemizde paylaşıyoruz. Yeni teknikleri, teknolojileri, bilimleri. Tabii her ne kadar mekanikte veyahut da elektronikte çok hızlı bir şekilde ilerleme olsa da hani çiftçilikte de tarımda da çok hızlı bir şekilde bilgiler güncelleniyor.
Evet. İbrahim abi, özelde ise bir şey sormak istiyorum.
Yani biz de bildiğimizi aktarıyoruz. Buyurun.
Fidandan bahsettik, bahsetmedik. İşte fidancılık da var. Fidancı çok büyük bir araştırman var senin.
Evet.
Argen var. Yeni türler, yerli ürünler, milli ürünler ürettiğini biliyorum.
Evet. Evet. Evet.
Özel değilse bunlardan bahsedebilir miyiz? Vakti geldi mi? Ya da bunları ne zaman göreceğiz piyasada?
Şimdi tabii bunlarda teşekkür ederim. Bunları biz biraz daha böyle bunlarla çalışırken biraz daha içine kapanık yürütüyoruz bu şeyleri. Ama son zamanlarda Allah şükürler olsun yani bayağı bir çeşidimiz oldu ama 3 tane özellikle çok iddialı ama çok iddialı çeşitlerimiz var.
Evet.
İşte artık bunların da evet inşallah güzel.
Yavaş yavaş piyasaya sürülecek bunlar. İnşallah.
Tabii bizim buradaki analizlerimiz şuydu. Biz özel sektör olduğumuzun her zaman avantajını gördük.
Evet.
Biz amaç, hedef bir şeyi üretmek değil. Bir şey yapabilirsiniz ama bunun ticari boyutlarını çok iyi hesaplamanız gerekir. Size, kendinize, ülkenize, çiftçiye, karşı tarafta eksi ve artıları var. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Maalesef şimdi yaşamaya başladı bu ülkemiz bunu. Tek bir çeşitte biz uzun süre dünyada rekabet edemeyiz diyorduk.
Evet.
Rakiplerimiz de zaten bunu diyordu. Ama yani o zamanlar yeterli çeşitlerimiz yoktu. Belki de Çantır diyorduk, işte Fernor diyorduk. Tam gaz gidiyordu. Başka bir şey görmüyordu insanlar Çantır'dan başka. Ama bugün piyasaya baktığımızda daha iyi, daha kalibre, iri cevizler isteniyor. İç ceviz kıracak olanlar Çantır'a baktığında %45-50 arası dolduruyor. Özellikle %48-49 arası ortalama yapıyor ama iyi bakmadığın zaman o da olmuyor. Biz bunları gördüğümüz için bizim yaptığımız çalışmalarda %60-65 dolduran çeşitler var içinde. İçi beyaz olup kalibresi iri olan çeşitler var. Çok geç uyanıp çok erken olan hasat çeşitler var. Bunun gibi daha birçok özelliği olan çeşitler. Allah'a hamdolsun 15 yıldır uğraşıyordum. Çok emek harcadık. Çok mali bedeller de ödedik. Yorulduk, üzüldük ama 3 tane şu an için iyi, bizim için iyi olan bir ürün çıktı. Fakat tabii bunun arkasında bu bitmiyor. Bir çeşidi bugün başladığım zaman yaklaşık 10 yıl sonra evet okey diyebiliyorsun ki en erken 10 yıl.
Evet.
Benim bu 3 tanenin bir tanesi zaten 13 yıllık çalışmam. Öbürkünler 9 ila 10 yıllık çalışmalarım. Çantır ana, baba Fernor olan 2 tane var. Bir de Çantır ana, Kaman bir baba olan Var. Kaman bir baba olan, anne çantır olan çeşit %65 civarında dolduruyor. Öbürkünlerine kalibreleri iri. Burada melezleme ve buna benzer çalışmalarımız daha devam ediyor. Var yani elimizde bayağı bir materyal var. Bunların da gözlemlerini devam ediyoruz. Ama onlar ne zaman nasıl çıkar artık zaman gösterecek. İnşallah iyi bir şeyler çıkar. Çıkarsa da zaten ülkemizin çiftçilerin hizmetine sunacağız.
İnşallah. Bununla ilgili zaten detaylı bilgiyi de buradan üreticilerimize, çiftçilerimize söyleyelim. Ayın 24'ü ile 26'sı arasında Biga'daki Ceviz Festivali'nde İbrahim Bey'in sunumu olacak. Bununla ilgili detaylı bir sunum da yapacağız zaten orada, değil mi?
Tabii şimdi şöyle 24-26 Biga'daki Ceviz ve Badem Festivali Türkiye için, Türk cevizciliği ve bademi için çok önemli bir şey.
Buradan davet edelim çiftçilerimizi.
Sektörün bütün paydaşları orada oluyor. Üreticisi, makinecisi, alıcısı, satıcısı, ilaççısı, fidancısı, çiftçisi. Yani herkes aslında oraya geldiğinde isteklerine bir karşılık buluyor büyük ölçüde. Yani bulmak isteyen buluyor. Eleştirilebilir ama her şey eleştiriliyor. Sonuca bakacaksın. Türkiye için çok güzel bir çalışma. Ben buradan cevizci arkadaşlarımızı ve bademci arkadaşlarımızı 24-26 Şubat'ta orada bekliyorum. Bizim de bir sunumumuz olacak. Biz Hilal Makine olarak da o fuardayız. Makinelerimizi de burada sergileyeceğiz. İnşallah iyi geçer. Çünkü insanlarda o yönde bir heyecan var. Oraya bir bekleyiş var. Ben ülkemiz adına İzmir Fuarı'nda, Çanakkale Biga Fuarı'nda inşallah iyi olacağını umuyorum. Ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olur inşallah.
Amin inşallah. İbrahim Bey çok teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Rica ederiz.
Ben de tabii buradan Köy TV'ye gerçekten Türk tarımına vermiş olduğu katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yıllardır Türk tarımı bir yere gelsin diye, ülkemizin insanı bir yere gelsin diye çiftçi kanallarının gerçekten tarıma, direkt tarıma verilen bilgiler çok çok önemli. Bu görevlerin de en büyüklerinden birini Köy TV üstlenmekte. İnsanlar artık dünyayı gezerken değil, evinde çay içerken en son teknikleri ve teknolojileri ilime bilime sahip olabiliyorlar. Bu da sizlerin sayesinde. Aslında hepimiz aynı gemideyiz.
Aynen öyle.
Ben de sizlere hizmetlerinizden dolayı, katkılarınızdan dolayı sizlere ve Köy TV'ye Hilal Makine adına çok teşekkür ediyorum. Allah sizden de razı olsun.
Teşekkür ederiz. Rica ederiz efendim. Çok sağ olun. Evet değerli Köy TV izleyenleri, bu güzel sohbetten dolayı İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz gerçekten.